Trendyol Süper Lig'in 13. haftasında Samsunspor evinde karşılaştığı Alanyaspor ile 1-1 berabere kaldı. Maçın ardından düzenlenen basın toplantısında açıklamalarda bulunan Samsunspor Teknik Direktörü Thomas Reis, istedikleri oyunu sahaya yansıtamadıklarını ifade etti.
Sonuç açıkçası bizim adımıza göstermiş olduğumuz bu performanstan ötürü iyi diyebilirim. İstediğimiz oyunu sergileyemedik. İlk yarıda girmiş olduğumuz pozisyonlar vardı. Fırsatlar da yakaladık ve sonucunda da Emre ile birlikte 1-0 öne geçtik. O tabii golü attıktan sonra ilk yarının son 10 dakikasında çok pasif bir oyun sergileyince bilmiyorum istatistiklere bakılacak olursa fazlasıyla orta yapılmasını müsaade ettik. İlk yarı bittikten sonra da soyunma odasında arkadaşlarla konuştuk. Daha fazla agresif bir şekilde baskı yapmamız ve savunma yapmamız gerektiğini konuştuk. Tabii ikinci yarı başlar başlamaz hemen 2 dakika sonrasında gol yiyince bu elbette ki istediğimiz şey değildi. Oyun olarak genel anlamda istediklerimizi sahaya yansıtamadık ama sonucun kesinlikle iyi olduğunu düşünüyorum. Böyle bir oyundan sonra da kazanamıyorsak kaybetmememiz de çok çok önemliydi. Bu oyunun elbette ki analiz kısmını yapıp toplantıyı yapıp futbolcularla konuşacağız. Umarım bu oyundan çok çok daha iyisini Bodrum karşılaşmasında performans olarak gösterir ve istediğimiz o maçtan alırız. Tabii bizimle birlikte olamayan önemli, değerli futbolcularımız da vardı. Carlo gibi, Bennacer gibi bu tür oyunculardan yoksun oynadığımız için de tabii istediğimiz performansı gösteremedik.
Evet, soru var mı? Selçuk Bey.
How is he?
What is the reason? Yeah, for us it's not so easy for our squad. We have no new players about of our transfer ban, and.
Bizim gibi takımlar için kolay değil milli aradan dönüş kısmı bizim için kolay değil. Sonuçta kısıtlı bir kadromuz var. Transfer yasağımız olduğu için de kadromuz yeteri kadar geniş değil ve milli takıma giden oyuncuların uzun yolculuklar sonrasında, uzun seyahatler sonrasında yorucu bir şekilde gelmeleri sebebiyle de bu bizim açımızdan ne yazık ki iyi olmuyor. Tabii diğer takımların kadroları biraz daha geniş olduğu için belki onlar bu durumu daha iyi değerlendirebiliyorlar. Tabii ikinci milli aradan sonra Fenerbahçe'ye karşı oynamış olduğumuz bir güzel bir oyun vardı. Her milli aradan sonra kötü oynadık diyemiyorum ama tabii ki Fenerbahçe karşılaşmasında çok iyi bir performans göstermiştik. Carlo ile alakalı biraz kas ağrısı olması sebebiyle ağrıları olduğu için ben onu kadroya almak istemedim.